Tek soru tek cevaptan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta bomba gibi bir sorumuz var ama diğer sorularımıza e, oranla biraz farklı bir soru taktiğimiz var diyelim. Bu haftaki sorumuz şu oluyor. Şimdi üç tane arkadaş var arkadaşlar. Üç arkadaş aynı evde yaşarlar. Yalnız bu arkadaşın üç tane farklı özellikleri vardır. Biri kör, biri sağır, diğeri de topal. Şimdi topal ölmüş. E dilsiz köre nasıl aldatacak? Bu sorunun cevabı sizde. Kardeşim sana bir soru sorayım.
Çok geç kalıyorum dükkanı açmam lazım.
Ya gel Allah aşkına. Aynı evde üç kişi yaşar. Biri topal, biri kör, biri sağır.
Evet.
Topal öldü. Dilsiz olan köre nasıl anlatacak şu topal öldü?
Ne bileyim abla, bilemem.
Şimdi ben düşün ki ben körüm. Sen de dilsizsin. Nasıl anlatacak bana? Ben görmem şu an. Nasıl anlatacak bana şu topal öldü?
Konuşabilen birini bulurum. Nereden bileyim abla?
Birini bulamadın adam o vakit.
Ha, öldü der.
Nasıl tarifle?
Boğazını falan sıkarım herhalde.
Oha, öldürecek körü. <laughs>
Niye öldüreyim abla?
Nasıl göster, bir göster, Enes'in üstünde gösterebileyim.
Yani yo, tutarım böyle, derim ki öldü.
Tarifle.
Tarifleyemezsin ki abla bu soruyu şimdi.
Şimdi ben şimdi bacım. <laughs> Mesela sen körsün tatlım.
I'm a king for you, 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 you.
Anlar mı?
An, an, anlar.
Anlar herhalde.
An, anlar herhalde.
Anlar. Çok teşekkürler tatlım.
Rica ederim.
Kolay gelsin. Şimdi sıçtık Enes. Çünkü geçen haftalarda <laughs> çekim yaptığımız abi vardı ya, hani günde otuz tane otuz paket sigara içerdi. Vardı ya o abi. Günde kaç paket? Şaka. O var şimdi, izlediyse yandık. Bittik yani. Hiç tanımamışız gibi takılıyoruz. Günaydınlar.
Merhaba.
Merhabalar Muhtar Bey.
Evet, geçen de maaş yaptın. Herkes ondan sonra beni söylüyor.
Kolay gelsin.
Yok, herkes onu söylüyor. Muhtarım diyor bana, o bayan diyor seni iyi diyor benzetti. Ben ne zaman çektim? Aa diyor bir bayan var ya, bir güzel bayan var diyor. Bak öyle diyor canlı. E tamam dedim, geldi benimle röportaj yaptı. Seni de diyor bir güzel diyor benzetti.
Yok ya, gayet güzel idi.
E ben de anlamadım ne olduğunu. Şimdi dedim tekrar seyredeyim. Ben bunu da en azından ne olduğunu anlayayım.
Ay <laughs> İzle. Hadi bay bay. Bin bir kadın.
Versin izlemedi. Ne yapan abi?
Tamamdır vallahi uğraşma. Testetler mestetler şükür.
Kolay gelsin ama kameraman arkadaşımıza bak da yüz cihanını görsün.
<laughs> Aynen.
Sana bir sorum var. Ama tarifleyeceksin ha, tamam. Şimdi üç arkadaş aynı evde otururlar, tamam. Ama biri kör, biri sağır, biri de topal. Şimdi topal ölmüş.
Öyle.
Dilsiz köre nasıl anlatacak?
Vallahi. Siz öyle işte anlaşacak yapacak.
Dilsiz köre. E kördür, kör görmez.
E, kördü artık. Vallahi ne bileyim.
Bir tarif et ya, gel şimdi ben körüm görmem. Gel bir an aşağıya.
Yine
Gel ya bir an aşağı. Sen sana sordum. Gel abi gel.
Dilsizsin bu kör.
Gel.
Ben öldüm.
Şimdi bak. Ben körüm, sen de dilsizsin. Şimdi ben görmem. Zaten kapkara gözlük de taktım.
Biz görürük değil.
Tamam, sen de dilsizsin. Nasıl anlatacaksın bana şu topal öldü?
Kapalı olduğunu anlatamayız.
Onu öldürecek, kurtulacak.
Nasıl anlatacak ha?
Ee,
Öldürecek, kurtulacak.
Aman Allah'ım, seri katil var arkadaşlar burada. Seri katil potansiyeli var. <laughs> Söyle bakayım. Yani belki bir ayağını tutabilir.
tutabilir.
Nasıl tutacak? Gel abi, gel bir gösterelim. Gel bir göster. Hayır hayır. Bu kardeşin üzerinden yap şimdi. Bak. Gel. Sen bence sen yapabileceksin bu işi. Bak şimdi arkadaş e, kördür. Sen de dilsizsin, tamam?
Dilsiz.
Anlat topal nasıl öldü?
Şimdi o beni görmediği için bacağını sallarım. Böyle böyle yaparım.
Bak gördün.
Şimdi anladım. Kapat gözü bir dakika. Şimdi kör bir canlandırma yapıyoruz arkadaşlar. Sen şimdi göz kapat gözünü ya. Görürüm açıktır. Bir daha yapalım. Sen şimdi e, şeysin, dilsizsin. Anlat.
Topal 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 öldü. <laughs> Başka türlü anlatamam.
Yıkıldı. Yıkıldı bu. Bence anladın mı? Hissettin mi abi?
Öyle
Ama öyle diyemen be, dilsizsin. Ama tariflemen...
Ama anladı, topal olduğunu fark etti oradan. Bunda da öldü işte.
İşte bravo kardeşim. Yes, teşekkürler. Berzan ve Muhammed, size bomba gibi bir sorun var. Üç arkadaş birlikte yaşarlar. Biri kör, hemen yanlış anlaşılma olmaz. <laughs> Üç arkadaş birlikte yaşarlar derken böyle bir şey yaptı. Yok kardeşi. Biri kör, biri topal, biri de dilsiz. Şimdi topal öldü. Dilsiz köre bunu nasıl anlanacak? Şu topal öldü. Şimdi bu arkadaş hanginiz kör olsun? Önce sen ol. Bakalım yapabilecek mi? Şu kördür arkadaş. Sen de dilsizsin.
Tamam.
Nasıl anlanacaksın şu topal öldü?
Topal hiç yok ki.
He?
Topal hiç yok ki.
Topal öldü.
Tamam işte zaten olduğunu fark etmedi ki.
Hayır, üçü beraber yaşarlardı ama topal öldü.
Şey demek istiyor. Görmediği için görmediği için topal olduğunu göremez.
O kör.
Bilemez.
Ha.
Onu demek.
Ha. Yani bir başkası da ama sesinden tanıyabilir.
Ama görmediği için zaten şu, şu anda biz gö- görmesi için uğraşıyoruz ya. O da görmediği bir şey için
Topal'ın öldüğünü söylemeleri lazım ama şimdi.
Topal'ın topal olduğunu görmüyor ki kendisi.
E sesinden anlar be.
Öyle bir
Nasıl sesinden anlamaz? Mesela benim sesim yurtta cihanda tek.
E ben yine ben yani tak taklidini yaparım ben de.
Sence de nasıl? Yap bakayım. Mesela nasıl? Kördür görmez ya. Nasıl yapabileceksin ki kendine?
Ayağını gösteririm, ayağını vururum.
Topalı.
Öldü öldü gitti.
Sen bence sen sen Allah korusun sen kör olma. Hiçbir şey anladın. Sen kardeşim sen anlat. Sen anlat Allah aşkına. Şimdi kördür evet.
Sen akıllı adam. Okuyan adamın hali başka ya.
Başka yani kusura bakma.
Mühendis adam. Mühendis adam gelmiş burada.
Sen anlat kardeşim. Yani arkadaş şeydir, e, kördür, sen de dilsizsin. Nasıl anlatacaksın şu topal öldü?
Ayağını gösteririm ya. Ayağını vururum böyle.
Evet.
Ayağını vururum.
Ayağı gösterdin.
Yani
Ayaktan nasıl anlayacak be?
Duyuyor ama, duyuyor ama.
zaten ama ben konuşamıyorum.
Ha, sen konuşamıyorsun.
Sen kaça kadar okudun? Lütfen. <laughs>
İlkokul iki yetmez ya.
Hadi göster.
Ya bu kadar mı? Yapacağım bu kadar.
E tam bundan nasıl anlasın be?
Ya öyle topal öldü öldü gittiyse Allah rahmet eylesin, yapacak bir şey yok ya.
Bunları zorlamıyor.
Ya.
Latte, ice latte.
E biraz konuş, yüksek sesinden içine içine konuşur çocuk. Hemen sana bir soruma, iyi düşün tamam. Bir evde bir topal, bir kör, bir de dilsiz yaşar tamam. Şimdi topal öldü. Dilsiz bunu köre nasıl açıklayacak? Ben körüm. Sen de dilsizsin.
Hmm, açıklayamayacak.
E öldü abi, açıklayacak bir şekilde.
Um,
Düşün.
nasıl açıklayacak?
Nasıl açıklayabilir sence?
E kokar zaten ölü.
Kokar zaten ölü dedi ya.
Yani anlayacak.
Sence anlayabilir belki bir jest. Tuvalettir bir şeydir.
Um,
Lazım açıklasın köre.
köre, dilsizim. Köre nasıl açıklayacak? Hiç bilemedim.
Hiçbir Allah bizi dilsiz kör etmesin.
<laughs> Etmek.
<laughs> Teşekkürler canım. Hadi bay bay. İşte ayağı göster abi. Ve bitti. Yani karşında yani köre yap yani bunu. Bence. Bu haftaki sorumuz aynı evde yaşayan kör, topal ve dilsizin topalı öldü, dilsiz olan köre nasıl anlatacak bunu diye bir soru sorduk. Yani birçoğu yeteneğini gösterdi ama gösteremeyenler de oldu, düşünemeyenler de oldu. Böyle bir soru sorduk. Tek soru tek cevapta. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kıbrıs'ta dört mevsim güneş var. E gözlüklerimizi korumamız için ne yapıyorsunuz? Orijinal gözlük alıyorsunuz. Ben gözlüklerimi her zaman Akay Optik'ten alırım. Gucci, Ray-Ban, Prada, Miu Miu, Roberto Cavalli ve Ray-Ban gibi birçok dünya markasını bulabileceğiniz Akay Optik'te tabii ki optik gözlükte de size en iyi hizmeti veriyor. Hadi gelin bakalım. Aslında gözlüklerimi buradan aldım ama her sezon mutlaka yeni gözlük alasım var. Gelin hep beraber gözlük seçelim. Hadi bakalım. Bu sene gözlüklerde cıvıl cıvıl renkler inanılmaz moda. Selin markasında gördüğünüz gibi sarılar, pembeler, kırmızılar, maviler, her şey var. E adım gibi ben de pembe bir gözlük tercih edebilirim. Balenciaga'da da çok güzel modeller var arkadaşlar. Özellikle de bak bu beyazın güzelliğine. Siyah ve beyaz Akay Optik. Tabii ki marka severler, özellikle Gucci markasını severler ki ömürlüktür yani, onu söyleyebilirim. Böyle güzel e, tabii ki modeller de Akay Optik'te size bekliyor canım. Evet, geldik böyle daha şık severlere ve Dior markasını severlere. Şöyle takalım. Sloganımızı da söyleyelim. Gözlüklerim şekil, önümden çekil. Miu Miu. Evet, leopar seven kadınlar Akay Optik'te harika bir Ray-Ban modeli leopar, çok güzel gözlüğümüz var. Optik gözlükte de harikalar yaratır Akay Optik. Çünkü reçetenize göre en hızlı bir şekilde sizlere hizmet veriyor ve reçetenize göre hem uygun fiyatlarla hem de istediğiniz modelde optik gözlüklerinizi hazırlayabiliyorlar. Ve Akay Optik'le gözlüklerim şekil, önümden çekil.